üç yüz üç yüz otuz bin kişi var İngiltere'de yaşayan. üç yüz otuz bin kişi.
Çok çok daha fazla.
Bunun yüzde onu burada ev alsa,
Süper olur.
biz inşaat patlamasında totalde on beş bin ev sattık. Düşünün.
Yani ki inşaat patlaması.
Düşünün. Neler var yani, neler yapılabilir bu ülkede. Ve kendi insanımız ya.
Bunları sürekli gündeme getirmek lazım Dengiz Bey.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani unutmayalım bunları bastıralım, belki birileri yanlışından duyar bizi.
İnşallah. İnşallah. Büyük ümidimizdir.
Yani böyle bir şey yapar.
Orada çok büyük pot- potansiyel var.
Çok var. Evet.
Ve yani karşılıklı ihtiyaçtır bu. Onların ülkelerine ihtiyacı var. Bizim de onlara ihtiyacımız var.
Evet, çok doğru. Yine dolu dolu doldurduk programı.
Evet, sayenizde.
<laughs> Yo, sayenizde.
<laughs>
Son olarak neler söylemek istersiniz? Neler duyuralım?
Son olarak neler söylemek isterim?
Ama iyi seslendik İngiltere'deki vatandaşlarımıza. Bunu sürekli yapalım.
Vallahi e, o zaman onlarla
Bizim gibi bir sürü insanlar e, yapsın ve oradaki vatandaşlarımız buraya gelsin artık.
o zaman onlarla kapatalım programı.
Kapatalım.
E, İngiltere'deki vatandaşlarımız, yurt dışındaki Kıbrıs Türk kökenli vatandaşlarımız, e, hakikaten sempati duyduğumuz, hakikaten çok çalışkan insanlar. E, onlara başımızın üstünde yerleri var. Bunu bilsinler. Bu ülke onların da ülkesi. Onları bir an önce buraya bekliyoruz. Ee, Ülke Hanım'ın da dediği gibi belli başlı ülkenin eksiklikleri olabilir ama bu ülke hepimizin ülkesi. Ee, sorunları yine birlikte aşacağız. Ee, buyurun gelin, profesyonel hizmetler alın, bu ülkeye yatırım yapın. Herkes için daha kazançlı olacaktır. Ee, teşekkür ediyoruz.
Vallahi ağzınıza sağlık. Gerçekten size sonsuz katılıyorum. İnşallah.
Başımızın üstünde yerleri var.
Evet. Dengiz Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Haftaya yine buluşuyoruz.
İnşallah.
Yine buradayız.
İnşallah.
Evet sevgili A S T V izleyicileri, haftaya biz yine sizin karşınızda olacağız. Eğer emlakla ilgili, gayrimenkullerle ilgili artık <laughs> sorularınız varsa bize ulaşabilirsiniz.
Menkul. <laughs>
Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalınız.
Hoşça kalın.
Seçkin bir site içinde konforlu bir villanızın olmasını ister misiniz? Günün yorgunluğunu muhteşem bir şehir manzarası karşısında atmak ister misiniz? Cevabınız evetse Asenya Konakları sizleri bekliyor. Buyurun Show House'da misafirimiz olun, site içinde yapacağımız küçük turumuzla yeni hayatınızı seçelim. Geniş bahçeleri, kapalı garajları ve muhteşem mimarisiyle Asenya sizi bekliyor. Hem de eski evinizi değerlendirmek istediğiniz arsanızı da peşinattan sayalım, siz söyleyin, ödeme planınızı sizin istediğiniz gibi hazırlayalım. Tabii on beş yıla kadar bankasız, kefilsiz vade imkanından, Türk koçanından bahsetmiyoruz bile. Daha bahsetmediğimiz neler mi var? Danışmanlarımız Asenyaları sizlere anlatmak için gelmenizi bekliyor. Hadi yeni bir ev almayın. Asenya konaklarında herkesin kıskanacağı bir hayata yatırım yapın.